Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarımdaki I P adresini öğ-, nasıl öğrenirim bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bilgisayarınızın I P adresini öğrenmek için, e, başlat butonuna basın. Siz Windows yedi kullanıyorsanız siz de başla basın. Buraya direkt ç-, şey yazın arkadaşlar. Çalıştır yazın siz. Yazın arkadaşlar çalıştır başlat kısmına. Çalıştır yazdıktan sonra çıkan sonuca tıklayın. Yani çalıştır. Ben de direkt şuradan buldum. Siz de şu ekran açılacak arkadaşlar çalıştır yazısına geldikten sonra. E, çalıştır kısmından sonra arkadaşlar şu aç denen kısma C M D yazın. C M D yazdınız, yani komut satır ekranını açtınız arkadaşlar. Siyah bir ekran gelecek. Bu ekranı da I P adresinizi öğrenmeniz için I P config yazın arkadaşlar. Şu an yazdığım gibi. Yanlış yazdım, hemen düzelteyim. I P config. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I P config yazdıktan sonra ekrana, e, sayılar çıktı, yazılar çıktı. Buradan arkadaşlar I-, sizin I P'niz en üst satıra gelin ve I P v dört kısmını bulun arkadaşlar. I P v dört kısmındaki şu adres, yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz ile başlayan adres, bu sizin I P'nizdir arkadaşlar. Yani şuradaki I P'nizdir. Bir de map browser I P'niz var arkadaşlar. Yani map'te bulacağınız bir I P. Direkt Google'ı açıp I P kaç yazdığınızda, yani sitelere giriş I P'niz, direkt ilk sayfaya bakın arkadaşlar. Burada da, e, Türkiye koduna göre başlayan bir I P adresi olur. Bu direkt ekrana ilk çıkan I P nokta genel'dan da map I P'sini bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani sitelere giden I P'yi bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berk Kurt.